mm da saydı xılarım kefenim edicti ölüm yaxın bizə çal peşimdə hani nədən lan mənim qardaşdı deyir nəden içəm mən nərdən biləsən niyə durdun ki sən məni ana hər gün vuruyom quru quru qura çıxarmıyam çey bilməm yarına bədənim ağlıyor kimin umurunda bırakım tabutumu kendim taşıyım qalibim ritmi atalla yarışın dur bir son kez dinləsən məni bədənim kirli melek gəlirmi kardeş kader de böyle Ben yazdım ki hadi sen söyle Var mıdır bilmem vardığımdan ağlayan Çoktur bilirim kuyumu da kazan Sevme kızım beni Ben bir serseriyim Esrar ve duman kokarım Ben şarkı türkü bilmem Esrar sararım Kova yaparım Sen bana diskoya gidersin Ben sokağa çıkarım Ellerini verme güzelim Cigara diye sarım Sen yatakta yatarken ben sokakta kalırım. Sen saat onda ben şafakta kalkarım. Sen parfüm ben esrar kokarım. Randevu verme güzelim ben o saatte harman olmuşum. Be usta. Kimi yaşar hayatı gibi parası Kimi bulamaz ana ekmek parası Bu nasıl bir düzen döndürdün ya Adam gibi adam kalmamış ustam Bir sevim vardı gitti vardı Garibanız usta kimse bize bakmadı Ana baba sevgisi sokakta kaldı Bir dilim ekmeği üçe böldük ama Kimsenin rızkına bakmadı usta Satmadı kaşı dostu üç kuruş uğruna O yüzden kaybettik şerefsiz dünyada bize göre değil usta şerefsiz yaşamak presi ham presi Adana Adana DJ Jenjo DJ Jenjo